E Y T yasası sonrasında S G K çalışanlarının iş yükünün artmasıyla birlikte Türk Bürosen Sendikası'na bağlı çalışanlar basın açıklaması gerçekleştirdi. T V kırk bir mikrofonlarına konuşan Türk Bürosen Sendikası Kocaeli Şube Başkanı Cihat Çoban, haklarımızı alabilmek için çalışıyoruz dedi.
Bütün S G K çalışanlar toplamını ilgilendiriyor. Yani sadece biz üye bazında bakmıyoruz. S G K üye olan olmayan herkesi ilgilendiriyor bu.
Ha, üye olup olmayan.
O üye olup olmayan S G K çalışanların hepsinin hakkını arıyoruz biz burada.
Nedir burada hak dediğiniz şey mi? Sosyal haklar mı?
Ee, daha altı yüz altmış altı kanun hükmünde kararnameyle kaldırılan haklar var işte. E, e, havuzlar var, ikramiyeler var, mesailer var. Bunlar kaldırılmış.
Daha önce imzalanan hakları geri istiyorsunuz.
Evet, onları geri istiyoruz. Ayrıyeten de dört tane de ikramiye istiyoruz biz. Çalışanlar için bu bu süreç.
Bununla ilgili görüşmeler var Ankara'da.
E, Çalışma Bakanı ile görüşmeler yaptı Genel Başkanımız.
Ne diyor Genel Başkanı?
Şimdi o konuda çok e, cevap verme durumunda değilim. Yani genel merkezden yetki almadan bazı açıklamalar yapamıyoruz biz.
Ama olumlu cevap gelse böyle bir şey yapmazsınız.
Sonuçta olumlu cevap da geleceği için bunlar çalışmalarımızı yapıyoruz yani. Olumlu bir cevap alabilmek için.